Efendim merhabalar. Sizlere çok özel bir hikaye anlatmaya geldim. Osmanlı tarihinin en enteresan saltanat dönemlerinden birisi. Sadece doksan üç gün süren bir padişahlık ve bu padişahlık sürecine giden çok debdebeli günler. Bu günlerin en önemli şahsiyeti Şehzade Murat, Veliaht Murat veya Padişah beşinci Murat. Onun hikayesini anlatacağım bugün sizlere. Ben bu bölümü kaydederken çok heyecanlıyım. Çok özel bir hikaye anlattığım için umarım sizler de beğenirsiniz. Yavaştan hikayeye geçelim. Mehmet Murat yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk tarihinde Padişah Abdülmecid'in ilk oğlu olarak dünyaya geldi. Aynı zamanda doğan bu şehzade Osmanlı tarihinde Tanzimat dönemi olarak adlandırılan dönemin ilk şehzadesiydi. Bu özellikler ona küçük yaştan itibaren çok hususi bir dikkat gösterilmesini sağladı. Ancak doğumuyla ilgili acı bir rivayette bulunuyor. Çocuğun cinsiyetini bilmeyen Sultan Abdülmecid erkek evladı olması için niyazlarda bulunmakta. Oğlunun olduğunu öğrenen padişah bu müjde için hediyeler dağıtmak ister. Fakat haberi aldığı sırada hamamda olduğu için pek bir şey dağıtamaz. Bunun üzerine Lala korkarım evladım sıkıntılı bir hayat geçirecek diyerek belki de çocuğunun akıbetini doğar doğmaz öngörmüştü. Dönemin meşhur müneccimleri Necip Baba, Bahir Efendi, Mehmet Rıza Hoca gibi isimler de şehzadenin yıldızına bakarak hüküm verirler. Şehzadenin doğduğu saatte güneş Aslan burcunda vaki olmuşsa da o anda ay değişikliği Terazi burcuna intikal ettiğinden doğan uzun ömürle yaşayacak ise de baht ve talihi yar olmayacak. Çocukluğundan itibaren en iyi hocalardan eğitim görmeye başlar şehzade. Monsieur Garde, Ethem Paşa ve Saffet Paşa'dan Fransızca, Ali Mahfi Efendi'den Farsça, piyano başta olmak üzere Batı musikisi ve sazlarında Guatelli Paşa, Donizetti Paşa ve İtalyan Lombardi'den müzik eğitimi, violinist Hidayet Bey'den keman dersi aldı. Aynı şekilde arkadaşları olan Ziya Paşa ve Namık Kemal'den de dersler aldı. Aslında devletin ne kadar batıya döndüğünü gösterir gibi adeta Şehzade Murat bir prens gibi yetiştirildi. Bu özellikler onun hayatına da etki edecekti. Karakteri hakkında gençliğinde sakin, terbiyeli, sempatik, nazik ve hassas bir kişiliğe sahip olarak betimlenmekteydi. Küçük biraderi, üzerine diziler, filmler yapılan, kavgalar verilen Abdülhamit onu açık fikirli bir zat, ilmi irfan erbabıyla, hürriyet taraftarlarıyla görüşmekten zevk alır diye betimler. Abisinin alkol bağımlısı olmasında da hürriyet fikrinin sancaktarlarından Namık Kemal'in rolü olduğunu söyler. Bir diğer kardeşi Osmanlı'nın da son padişahı olan Vahdettin, abisi için biz sekiz biraderdik. İçimizde en değerlisi Murad idi. Onu terazinin bir tarafına ve bizleri diğer tarafına koysalar onun bulunduğu taraf ağır çekerdi diyecekti. Fakat bütün koşullar bin sekiz yüz altmış bir yılında değişti. bin sekiz yüz altmış birde Padişah Abdülmecit sadece otuz sekiz yaşında, çok genç bir yaşta hayatını kaybetti. bin sekiz yüz altmış birde babasının ölümü üzerine Murad Efendi'nin hayatı da tamamen değişecekti. Babasının vefatıyla veliaht durumunda bulunan Abdülaziz artık Osmanlı Devleti'nin yeni padişahı olacaktı. Abdülaziz'in başa geçmesiyle birlikte artık devletin veliahtı Murat Efendi olacaktı. yirmi bir yaşındaki genç şehzade artık şehzade değil veliahttı.
Sultan Abdülaziz resmi biat tamamlandıktan sonra biraderzadeleri olan şehzadeleri Dolmabahçe Sarayı'na davet ederek onlarla bir konuşma yaptı. Size bir vecile sıkıntı çektirmem. Pederinizin zamanında ben nasıl gezdim ise siz de öyle padişahzadeliğe yakışacak şekilde gezmelisiniz. Cuma günleri istediğiniz camiye gidip namaz kılınız. Sair günler okuyup yazınız. Murad Efendi'ye dönerek benden sonra bu tahta sen geçeceksin. Çalışıp kesbi terbiye ve malumat etmelisin diyerek ona adeta nasıl bir padişah olması gerektiğini söylüyordu. Veliaht Murat, veliahtlık sürecinin çoğunda vaktini amca Sultan Abdülaziz'in kendisine tahsis ettiği Kurbağalıdere'deki köşkte geçirdi. Bu dönemde Murat, kardeşleri ve çok önemli kişilerle sıkça görüştü. Özellikle kardeşleri Şehzade Reşat ve Abdülhamit'le çok vakit geçirdi. Hatta Şehzade biraderi Abdülhamid'e bu dönemde sık sık takılarak onunla çok eğleniyordu. Evhamlı bir kişiliğe sahip olan genç Abdülhamid'e "Birader bugün benzin yine bozuk, ne oldu yine?" diyerek onu hepten kuruntulu hale getiriyordu. Ancak ikili arasındaki ilişkilerde daha o dönemden problemler bulunmaktaydı. Şehzade Abdülhamit, abisi Murad Efendi'nin Padişah Abdülaziz hakkındaki fikirlerini amcasına yetiştiriyordu. Diğer kardeş Şehzade Reşat'ın bu durum hakkında şöyle bir anısı bulunmakta. Bir gün Şehzade Abdülhamit Efendi ile beraber Sultan Aziz'in huzuruna çıktık. Hamid Efendi, büyük birader Murad Efendi'nin Sultan Aziz'i ne suretle yermekte olduğunu nakletti. O da bana sen de işittin mi diye sordu. Ben cevaben biraderin ağzından Efendimiz'i methetmekten başka bir şey işitmedim dedim. Dışarı çıkınca Hamid Efendi tu senin suratına beni rezil ettin dedi. Bu örnekten de gördüğümüz üzere aslında taht kavgaları bin sekiz yüz altmışlı yıllardan itibaren başlamıştı. Ayrıca Sultan Abdülaziz de ağabeyi Abdülmecit gibi bir veraset değişikliğine gitmeye çalışıyordu. Abdülmecit kardeşi Abdülaziz yerine oğlu Murad Efendi'yi tahta geçirmeye çalışmak için bir takım girişimlerde bulundu. Aynı girişimi Padişah Abdülaziz de deneyecek ancak bu yoldan vazgeçecekti. Fakat vazgeçse de bu durum veliaht için çok sıkıntılı günlere sebep olacaktı. Saltanatın ilk yıllarında yeğenlerini kollayıp gözeten, onlara geniş ölçüde hürriyet tanıyan Abdülaziz, şehzadelerin ve veliahtın siyasi çalışmalar ve politika işlerine girdiğini görünce onları oldukça kısıtlama yoluna gitti. Bu kısıtlamalar zaten padişahın yönetim zihniyetini beğenmeyen Murad için iyice can sıkıcı bir gelişmeydi. Kardeşi Şehzade Reşat bu dönemde yaptıkları bir görüşmeyi şöyle aktarıyor. Bir gün Sultan Murad'ın dairesine gittiğimde kendisini Sultan Aziz hakkında pek hiddetli bir halde gördüm. Yanında duran hançeri göstererek bir gün gidip şu hançerle o koca karnını deleceğim dedi. Ben de peki edersin birader, sen onu öldürürsün, kısas olarak seni de öldürürler. Hamid Efendi tahta çıkar. Bu suretle sevmediğin Hamid Efendi'ye hizmet etmiş olursun dedim. İkili arasındaki güvensizlik hali giderek artarken bu dönemde Padişah Abdülaziz bir gezi yapmaya karar verir. Amca Sultan Abdülaziz'in yapacağı Mısır ve Avrupa gezilerine Veliaht Murad Efendi ve Şehzade Abdülhamit de katılacaktır.
Bugünden bakınca ne kadar güzel bir aile gezisi yapıyorlar diyebilirsiniz. Ancak durum pek o şekilde değil. Çünkü padişah İstanbul'u terk ederken arkasında tehlikeli bir veliaht bırakmak istemiyordu. Aynı zamanda Abdülhamit'ten de çekinen padişah onları da yanında götürmek durumunda kalacaktı. bin sekiz yüz altmış üç Mısır gezisinde padişahın yanında bulunan veliaht bin sekiz yüz altmış yedide padişahla beraber Osmanlı tarihinde hiç görülmemiş şekilde Avrupa'ya uzun bir yolculuk yapacaktı. Fransa Kralı üçüncü Napolyon ve İngiltere Kraliçesi Victoria'nın davetleri üzerine gerçekleştirilen Avrupa seyahati Osmanlı için büsbütün bir yenilikti. İlk kez bir padişah ve hanedan mensupları diyar-ı küfüre, yani kafirin memleketlerine tabiri caizse fethi için değil turistik amaçlarla gidiyordu. Bu seyahat Murad Efendi'nin hayatında da oldukça önemli yer tutacaktı. Tanıştığı kişiler, yaptığı görüşmeler ve Avrupa tecrübesi zaten Avrupa'ya olan veliahtın belki de istikbalini şekillendirecekti. Murad Efendi ise gezi kararı alındıktan sonra ressamı Abdullah Efendi'ye aman ne yapacağız, yüreğime iniyor, amcam ne potlar kıracak, hele kollarını sıvayıp bir kere yemeğe oturursa diyerek resmen mizacını ve dönemin padişahına bakış açısını net bir şekilde gösteriyordu. Osmanlı heyeti Paris'e varmadan hemen önce Fransa'da bulunan başını Namık Kemal ve Ziya Beylerin çektiği Jön Türkler Sultan Abdülaziz'i huzursuz edeceği düşüncesiyle Fransa'dan çıkarıldı. Hem İngiltere'de hem Fransa'da yapılan temaslar ve görüşmelerde hanedanın parlayan yıldızı adeta Veliaht Murad Efendi oldu. Avrupa'yı tarzı ve Fransızcaya hakim olmasıyla dikkatleri üzerine topladı. Hatta o günlerde Veliaht hakkında da birçok iddia ortaya atıldı. İngiltere Kraliçesi Victoria'nın kızlarından birini Murad Efendi ile evlendirmek istediği, Fransız Kralı Napolyon'un devlet idaresini incelemesi için Veliaht'ı Fransa'ya davet ettiği gibi dedikodular günden güne yayılıyordu. Hanedan içerisinde bazı gerginlikler yaşanırken Murad Efendi ve Şehzade Abdülhamit için bir yandan da eğlenceli bir geziydi bu. Gezi sırasında yaşanan hadiseyi Abdülhamit şöyle anlatıyor. Londra'da bir zengin bize bir gece konser verdi. Konserde zenginin kızı piyano çalacaktı. Kız salondan içeriye girdiği zaman güzelliğine hepimiz hayret ettik. Birader bana latife olarak Türkçe nasıl buldun dedi. Gülerek pek hoşuma gittiğini söyledi. Derken o zengin yanımıza yaklaştı. Bize Türkçe ben Sakızlıyım, hemşeriyiz, evvelden buraya geldim deyince hepimiz kıpkırmızı olduk. Lakin onlar söylediğimiz sözlere gücenmediler. Öyle alışmışlarsa da biz pek mahcup olduk. Her ne kadar bu gezi Murat için eğlenceli olsa da aslında bu ilgi onun için bir dezavantaj olacaktı. Çünkü ona duyulan ilgi Abdülaziz'i kıskandırmıştı. Abdülaziz'in oğlu Yusuf İzzettin Efendi'ye veya Şehzade Abdülhamit'e hiçbir ilgi gösterilmemişti. Ön planda olan Veliaht Murat, padişahın artık daha sıkı kontrolüne tabi olacaktı. Abdülaziz'in günden güne müstebit bir yönetim anlayışına evrilmesi muhaliflerini harekete geçirecek, haliyle veliahtın etrafındaki kümelenme günden güne hareketlenecekti. Özellikle yeni Osmanlıların önderleriyle Kurbağalıdere'deki köşkünde yaptığı gizli toplantıların sayısı günden güne artmaktaydı. Hatta bu toplantılara küçük biraderi Abdülhamit de katılmaktaydı.
Ancak Namık Kemal'in aktardığına göre Veliaht Murad Efendi önemli işleri Abdülhamit'ten gizleyin, Abdülaziz'e yetiştirmesin diye uyarıda bulunmuştu. Onun gönülden bir hürriyet yanlısı olduğunu düşünmüyordu. Veliaht'ın Namık Kemal'le olan ilişkisi çok farklıydı. Namık Kemal adeta bir hoca gibi veliahtı yetiştirme gayreti taşıyordu. Fatih Sultan Mehmet'le Yavuz Sultan Selim'in hayat hikayelerini yazarak Murat Efendi'ye sunuyor, onun atalarına yakışır bir padişah olmasını arzu ediyordu. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında yaşanan bir hadise önemli bir kırılma noktası oldu. bir Nisan bin sekiz yüz yetmiş üç günü Güllü Agop'un tiyatrosunda sergilenen Vatan yahut Silistre oyunu büyük beğeni toplamış, oyun çıkışında büyük bir kalabalık "Yaşasın millet, yaşasın Kemal" gibi sloganlarla Namık Kemal'in peşine düşüp gösteri yapmıştı. Allah muradımızı versin ise o akşamın en önemli sloganlarındandı. Zira burada kastedilen Murat, Veliaht Murat Efendi'ydi. Vatan yahut Silistre oyunu İbret gazetesinin kapatılmasına, Namık Kemal, Ahmet Mithat ve Ebu Ziya Tevfik Beylerin sürgününe sebep oldu. Kıbrıs'a sürgün edilen Namık Kemal, Murat Efendi padişah olana kadar da affedilmeyecekti. Murat Efendi'nin hayatında önemli hususlardan birisi de masonluk meselesiydi. İlk başta gayrimüslimler tarafından açılan Şark Birliği locası zamanla Müslümanların katılımıyla genişledi. Bazı üyeler Şark Birliği locasından ayrılarak bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Proodos locasını kurdu. Murat Efendi'nin yolu da işte bu locayla kesişecekti. Halihazırda çevresinde mason olmuş bazı kimseler bulunuyordu. Namık Kemal, Doktoru Kapolyon, Ali Şefkati ve sarayın baş fotoğrafçısı Vasilaki Kargopoulo gibi isimler de mason olmuştu. Veliaht Murat da mason locasına katılarak Batı ile ilişkilerini ilerletecek, tabiri caizse taht oyunlarında elini güçlendirecekti. Bu doğrultuda Veliaht'ın tekris yani kabul töreni büyük bir gizlilik içerisinde locanın bulunduğu Beyoğlu'da değil, Fransız avukat Louis Amiable'ın Kadıköy'deki evinde yapıldı. Üstadı muhteremlik görevini Cleanti Scaglieri yürüttü ve böylece artık Osmanlı'nın veliahtı Murad'ı bir sonraki halifesi artık Mason'du. Efendim artık bin sekiz yüz yetmiş altı yılına geliyoruz. bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı tarihi için en kritik yıllardan birisidir. Özellikle devletin yıkılışına giden olayların bin sekiz yüz yetmiş altıdan itibaren başladığını söylesek yanılmış olmayız. bin sekiz yüz yetmişli yıllar Osmanlı için başından itibaren kaotik bir ortamdı. bin sekiz yüz yetmiş beşte Hersek İsyanı, bin sekiz yüz yetmiş altıda Bulgaristan'da çıkan ayaklanma ve Selanik vakası gibi önemli olaylar Osmanlı için sıkıntılı günlerin başlangıcıydı. Bir diğer taraftan maliye de berbat vaziyetteydi. Özellikle Mahmut Nedim Paşa'nın attığı adımlar devleti inanılmaz durumlara soktu. Tahvil faizleriyle ilgili aldığı karar ise önemli bir kırılma anı oldu. Devlet düzenli borçlarının faiz ve ana parası için ödemesi gereken yıllık toplam on dört milyonun yarısını ödeyecek, diğer yarısını beş milyonuyla bütçe açığını kapatacak ve iki milyonuyla da ordunun giderleri finanse edilecekti. beş yıl süreyle borç ve faizlerin yarısının nakit, yarısının da yüzde beş faizli bir senetle ödenmesi kararlaştırıldı. Karar tahvil fiyatlarında hızlı bir düşüşe sebep olduğu gibi içte ve dışta büyük tepkiler doğurarak Avrupa kamuoyunu Osmanlı aleyhine çevirdi. Sultanın izlediği politikaya karşı olan Mithat Paşa ve Hüseyin Avni Paşa'nın girişimleriyle İstanbul'daki medrese talebeleri ayaklandı.
Olayları öğrenen Abdülaziz derhal Yıldız Sarayı'na döndü ve Seryaver Halil Paşa'yı talebelerin bulunduğu camilere göndererek taleplerini öğrendi. Talebelerin istekleri doğrultusunda Mahmut Nedim Paşa ve Şeyhülislam Hasan Efendi hemen azledildi. Mütercim Rüştü Paşa sadrazamlığa, Hasan Hayrullah Efendi Şeyhülislamlığa, Hüseyin Avni Paşa Seraskerliğe ve Mithat Paşa da Şurayı Devlet Reisliğine getirildi. Ancak bu atamalar belki de Padişah Abdülaziz'in yapabileceği en kötü atamalardı. Zira bu dört isim darbenin sac ayağı olacak dört kişiydi. Özellikle Mithat Paşa ve Hüseyin Avni Paşa'nın göreve gelmesinden sonra günden güne darbe planları yapılmaya başlandı. Artık padişahın yapacak pek bir şey kalmamıştı. Plana göre otuz bir Mayıs çarşamba günü gerçekleştirilecek darbeyle Abdülaziz tahttan indirilecek, yerine Murad Efendi beşinci Murat olarak tahta cülus edecekti. Ancak yirmi dokuz Mayıs günü yaşanan bir hadise bütün planları değiştirdi. Sultan Abdülaziz askeri bir meseleden dolayı Hüseyin Avni Paşa'yı yanına çağırınca darbeciler bir anda paniğe kapıldı. Bu sebeple otuz bir Mayıs için yapılan planlar otuz Mayıs'a çekildi. Beklenenden bir gün önce gerçekleştirilecek hareket veliaht için zihni kırılma noktalarından birisi olacaktı. Murad Efendi'yi dairesinden almakla görevli Süleyman Paşa daireye beklenenden erken gelince büyük bir şaşkınlık ve panik yaşandı. Hizmetlilere veliahtı getirmelerini emredince Murad Efendi'ye bir binbaşının kendisini istediği iletildi. İçeri gelsin bakayım göreyim, kimdir, onun üzerine çıkarım demesi üzerine Süleyman Paşa veliahtın yanına geldi. Murad Efendi planlanandan bir gün önce sabaha karşı uykusundan aniden kaldırılınca girişimin amca Sultan Abdülaziz tarafından öğrenildiğini, kendisini tutuklamak için gelindiğini düşünerek sinir krizi geçirmeye başladı. Süleyman Paşa ve Lalası Süleyman Ağa'nın ikna edici konuşmalarıyla biraz olsun kendine gelebildi ve harekete geçti. Veliahtın götürüldüğü anları Abdülaziz'in hizmetinde bulunan bazı kimseler de görmüş, ancak Murad Efendi bir kabahat işledi, sürgüne götürülüyor herhalde diye düşünmüşlerdi. Askeri Mektepler Nazırı Süleyman Paşa tarafından dairesinden alınan Murad Efendi şafak vakti saraydan çıkarıldı. Ancak ilk andan itibaren aksilikler peşlerini bırakmadı. Dolmabahçe Karakolu önünden ayrılırken darbe heyeti tarafından ihtiyat askeri olarak konuşlandırılan Şam taburundan askerler kendilerini durdurdu. Murad Efendi bir kez daha paniğe kapıldı. Bu askerler sizi neden bilmiyor diyerek bağırmaya başladı. Bir kez daha krize giren şehzade zorlukla sakinleştirildi. Murad Efendi ile Hüseyin Avni Paşa Dolmabahçe Cami rıhtımında araçtan inerek hazır bekleyen üç çifte kayığa geçti. Sürekli yağan yağmur, şiddetle esen rüzgar işleri daha fena hale getiriyordu. Bu zorlu yolculuğun ardından Serasker kapısına ulaşıldı. Kendisini bekleyen devlet erkanıyla buluşan veliaht da derhal biat edildi. Müminlerin emini olan zat bilincini yitirmiş ve siyasi işlerden habersiz olup devletin mallarını ve devlet ve milletin takatle tahammül edemeyeceği derecede kişisel masraflara harcar. Din ve dünya işlerini bozar ve karıştırır. Devlet ve milleti yıkıma götürürse yerinde kalması devlet ve millet için zarar olsa tahttan indirilmesi gerekli olur mu? Cevap: Yüce Allah en doğrusunu bilir. Olur.
on beş yıllık Abdülaziz saltanatı işte bu hal fetvasıyla sona erdi. Padişahın delirmiş olduğuna dair bir fetva alınmıştı. Bu da kaderin cilvesi midir bilinmez. Abdülaziz kuşatılmış haldeyken İstanbul'da biat topları duyuluyordu. Artık yeni bir padişah vardı. Sultan beşinci Murad'ın tahta cülûsu derhal dünyanın dört bir yanına telgraflar vasıtasıyla duyuruldu. Darbeyi sonradan öğrenen eski sadrazamlardan Yusuf Kamil Paşa, mütercim Rüştü Paşa'yı görünce iyi bok yediniz diye onları azarlayacaktı. Saltanat değişikliğini tertip edenler zor kısmın artık aşıldığını düşünüyordu. Ancak büyük bir yanılgı içindelerdi. Zira bu süreç çiçeği burnunda padişahı adeta mahvetmişti. Cevdet Paşa biat sırasında dikkatle incelediği beşinci Murad'ı münkesif bir güneşe benzemektedir diye betimleyecekti. Küçük biraderi Abdülhamit, padişah abisini ziyarete gittiğinde gördüğü manzarayı Sultan Murad'ın ağzı etrafı küçüklü büyüklü uçuklamış, gözlerinin akı ziyadeleşmiş ve sararmış ve bebeği küçülmüş, yüzü morarmış sözleriyle anlatacaktı. Cülûsundan itibaren garip davranışlar sergiledi beşinci Murat. Cülüs kutlamalarının yapıldığı ve kalabalığın yoğun olduğu esnada komikliğiyle meşhur Vehbi Molla'yı görünce dudaklarını oynatıyor, devamlı tebessüm ediyordu. Tebrik için huzuruna gelen oğlu Selahattin Efendi'ye oğlum beni değil gidip amcanı tebrik et diyordu. Abdülaziz büyük bir gaflet halinde olanı biteni görememişti. Hava aydınlandığında saray kuşatılmış, donanmadan toplar atılmaya başlamıştı. Devrik Sultan durumu idrak ettiğinde artık her şey için çok geçti. Beni üçüncü Selim'e döndürdüler diyerek dehşete düşecekti. Padişah aslında mevzu bahis ekibin tehlikeli olduğunu biliyordu. Ancak böyle bir harekete cesaret edeceklerini düşünmüyordu. Fakat ummadığı başına geldi. Amca Sultan durumu kabul etti ve mahiyetiyle birlikte Topkapı Sarayı'na götürüldü. Topkapı faal olarak kullanılmadığı için korkunç haldeydi. Eşyalar neredeyse kullanılamaz durumdaydı. Yağmurdan sırılsıklam olmuş paltosu yerine bir entari ve aç karnı için yiyecek bir şeyler istedi. Ancak padişah iradesi bulunmadığı için talepleri karşılanmadı. Üçüncü Selim'in öldürüldüğü daireye konulan Abdülaziz, beni de üçüncü Selim gibi öldürecekler diye feryat figan ediyordu. Ancak bu kötü ahvalden yeni padişahın haberi bile yoktu. Devrik Sultan yeni padişah yeğeni Murad'a bir mektup yazarak cülusunu tebrik etti. Durumundan bahsederek vaziyetin çözülmesi için ricada bulundu. Mektubu alan beşinci Murat durumdan haberdar olmadığını ve derhal sorunların çözülmesi için emir verdiğini amcasına iletti. Sultan Murad'ın ilk icraatlarından birisi sürgündeki Jön Türkleri geri çağırıp memuriyetlere atamak oldu. Kendisini ziyaret eden Namık Kemal evvelden tanıdığı Murad'ın ahvalini görünce resmen kahroldu. Padişah Namık Kemal'e "Kemal Bey biz böyle mi olacaktık?" diyerek kendi haline acıyordu. Bu sözlerin ardından "Tut Kemal, şu böcekleri tut, üzerime geliyorlar" diye feryat etmeye başladı. Namık Kemal gençliğinde hocalığını yaptığı sultanla görüşmesinin ardından ağlayarak yanından ayrıldı. beşinci Murad'ın doksan üç günlük saltanatı baştan sona şaya ve dedikoduların gölgesinde kaldı. Padişahın daha ilk günden net bir şekilde ortada olan zihni problemleri birçok işi aksatıyordu. Padişahlığın alametlerinden sayılacak derecede mühim cuma selamlıkları büyük bir problem konusuydu. Ayasofya'da gerçekleşen daha ilk cuma selamlığında şuur bozukluğu yaşadığı net şekilde görüldü.
Sonraki cuma selamlığı merasimlerine katılamayacak durumdaki padişah için türlü söylentiler dolanmaya başladı. O kadar ki padişahlık alametlerinden kılıç kuşanma töreni dahi yapılamadı. Durumun giderek fenalaşması üzerine devlet erkanı padişahın sırtında bir çıban çıktığını, kıyafetini giyemediğini, bu yüzden de merasimin ertelendiğini duyurdu. Günden güne kötüleşen padişahın ruh sağlığı henüz büyük darbeyi yememişti. Amca Sultan yeni padişah Murad'a yazdığı mektuptan sonra Topkapı Sarayı'ndan alınarak Murad'ın veliahtlık döneminde kalması için kendisi tarafından yaptırılan Feriye Sarayı'na nakledildi. Devrik padişah Topkapı'da olduğu gibi burada da geçirdiği çok kısa sürede rezil bir muamele gördü. Hele ki bahçede gezinti yaparken bir subay burada gezmesinin yasak olduğunu kaba bir şekilde söyleyince üzüntüden fenalık geçirdi. O gece sinir krizi geçirip uyku bile uyuyamadı. Kendi inşa ettiği donanmanın topları artık kaldığı saraya çevriliydi. Düşünün, on beş yıllık bir padişahsınız ve on beş yılın sonunda kendi inşa ettirdiğiniz donanma toplarını size çevirmiş. Durumun ne kadar ağır olduğunu buradan da hayal edebiliriz. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı. Abdülaziz sakallarını düzeltmek için bir ayna ile makas istedi. Yanındakiler bu gayet doğal istek karşısında ayna ve makası getirdi. Odasına geçtikten bir süre sonra içeriden iniltiler gelmeye başladı. İniltileri duyan hane halkı kapının kilidini kırarak içeri girdiklerinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Kolu sıvalı halde mindere uzanmış kanlar içinde yatan Abdülaziz'i gören eşrafı dehşete düştü. Damarlarından hala kan fışkırır halde evladını gören Valide Sultan oğlunu kucaklasa da manzaraya dayanamayıp bayıldı. Efendim, bu husus hala tartışılmakta. Padişah Abdülaziz öldü mü, öldürüldü mü? İki ihtimal de kuvvetli. Zira padişahın durumuna bakarsak burada bir depresyon halinde olduğunu görebiliriz. Yaşadığı bir haftalık süreç onun için korku filmi gibiydi. Diğer taraftan Hüseyin Avni Paşa'nın padişahın cesedinin incelenmesini bile engellemesi, doktorlara doğru düzgün bir otopsi yaptırmaması durumun cinayet olabileceği şüphesini de doğuruyor. Yazılan raporun da biraz üstünkörü yazılması bu ihtimali destekliyor. Ancak ne desek ortada kalır. Ben bu konu hakkında yorum yapmayayım. Yorumu sizlere bırakıyorum. Altta iletirseniz sevinirim. beşinci Murat Dolmabahçe Sarayı'nda yemek yerken huzura gelen Mabeyinci Seyit Bey neşeli bir şekilde Sultan İbrahim'in türbesine gömülecek zat. Allah sizlere ömür versin, vefat etti demesi üzerine padişah şoka girdi. Elindeki çatalı yere düşüren Murat kısa süre içerisinde düşüp bayıldı. Ayıldıktan sonra damat Nuri Paşa'ya aman durma, git meseleyi araştır, kendin git, Allah aşkına tedavisine dikkat olunsun, aman bir şey olmasın, bütün millet bunu benden bilir demesi yaşadığı şoku gösterir nitelikteydi. Zaten psikolojisi bozuk olan padişah bu olayla birlikte iyice fena hale geldi. Aynı gün Yıldız Köşkü'ne nakledilen sultan devamlı bir baş dönmesi ve istifra halindeydi. Yaşadığı buhranın tesiriyle bir odaya geçerek ağladı ve sabaha kadar uyuyamadı.
Halihazırda hassas durumda olan padişahın tamamen kendini kaybettiği an işte bu andı. Efendim tabuta son çiviyi çakan hadise Çerkez Hasan vakası oldu. Çerkez Hasan, Padişah Abdülaziz'in kayınbiraderiydi. Yusuf İzzettin Efendi'nin de yaveri olan Hasan, Abdülaziz'in halledilmesinden sonra Hüseyin Avni Paşa tarafından yaverlik görevinden azledildi. Kendisine kinlendiğini bilen Avni Paşa, Çerkez Hasan'ı Bağdat'a tayin ettirdi. Padişahın tahttan indirilmesi sürecinde kız kardeşine de kötü muamele edildiğini bilen Hasan, padişahın ölümünden mesul tuttuğu paşayı gözüne kestirmişti. Abdülaziz'den bir hafta sonra kız kardeşinin de vefat etmesiyle her şeyden sorumlu tuttuğu Avni Paşa için işe koyuldu. on beş Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı akşamı devlet erkanı Mithat Paşa'nın konağında toplantı halindeyken konağa gelen Hasan bulduğu bir boşluktan yararlanarak toplantının yapıldığı kata çıktı. Davranmayınız, davranma serasker diye bağırarak sağ elinde tabanca, sol elinde hançeriyle odaya daldı. Odaya girer girmez Hüseyin Avni Paşa'yı iki kurşunla vurdu. Kendisini durdurmaya çalışan Bahriye Nazırı Kayserili Ahmet Paşa'yı da vurdu. Hariciye Nazırı Raşit Paşa da kurşunların hedefi oldu. Mithat Paşa'nın adamlarından Ahmet Ağa da Çerkez Hasan'ı durdurmak isterken vuruldu. Bütün bu cümbüşün ardından konağa yetişen zabıt ve askerler tarafından yakalandı. İşte bu vaka Padişah beşinci Murat için bir diğer yıkım anıydı. Zaten kötü durumda olan padişaha olay hemen anlatılmadı. Padişahın bulunduğu Yıldız Köşkü'nde olay duyulunca güvenlik amacıyla köşkün etrafına nöbetçi birlikler yerleştirildi. Kısa süre sonra askerleri fark eden padişah bir kez daha dehşete kapıldı. Kendini kaybeden padişaha olayın detayları ancak ertesi gün Mithat Paşa tarafından anlatılabildi. Ancak bu vaka padişahı alt üst etmeye yetecekti. Gün geçtikçe hareketleri garipleşen padişah huzuruna gelen vükeladan kimseleri öpmeye, kucaklamaya başladı. Başka bir gün elbiseyle Yıldız Köşkü'nün havuzuna atladı. dokuz Haziran'da yapılan ikinci Cuma selamlığında merdivenlerden inerken çıkmaya, çıkarken inmeye çalıştığı eşraf tarafından görülmüştü. Kimi gün ata ters binmeye çalışıyor, başka bir gün Dolmabahçe Sarayı'nda camı kırıp camdan bahçeye atlıyordu. Birçok doktor padişahın ahvalini düzeltme gayretinde olsa da Ağustos ayının başında vaziyeti gösteren bir doktor raporu hazırlandı. Akif Paşa ve doktoru Kapolyon tarafından hazırlanan raporda mizacı pek asabi, bünyesi sağlıklı ve sağlamdır. on beş seneden beri birçok zorluk ve tehlike yaşamıştır. Bununla birlikte geçen Mayıs ayında vuku bulan medrese öğrencileri hareketinden sonra dairesinden çıkmaması yönündeki padişah iradesinden dolayı suikast korkusuyla büyük heyecan yaşamıştır. Tahta çıktığı gün askeri hareketten korku ve telaşa kapılmıştır. Haziran'ın dördüncü günü amcasının vefat haberiyle mahzun olup düşünceye dalmış, suskunluğa bürünmüştür. Tutulduğu hastalığın dehşete düşüren alametleri birdenbire ortaya çıktı. Şanına kusur gelmiş ve aleyhine kıyam olunmuş ve nefret uyanmış diye tasavvur etmekte, vücudu olmayan bazı şeyler görmek, işitmek gibi şüphe ve zan ile eziyet çekmektedir. Hatta bir takım fareler hayal edip ondan da korkmaktadır. Mukavemet olunmayacak derecede intihara kalkışmaktadır. Sonuç olarak hastalığın uzayıp gitmesi iyi olma ümitlerini de ortadan kaldırmaktadır.
Gün geçtikçe umutlar kırılıyor, en azılı destekçileri bile artık durumu giderek idrak etmeye başlıyordu. Padişah iyileşmiyordu. Devlete padişah gerekti. Zira o dönem Osmanlı Devleti içte olduğu kadar dışta da sıkıntılı bir durumdaydı. Sırplarla yapılan mücadele, Bulgaristan isyanı, Hersek'te yaşananlar, bütün bunlar bir padişah gerektiriyordu. Haftalarca padişah için bütün yollar denenmiş ancak padişah hiçbir tedaviye cevap verememişti. Sadrazam Rüştü Paşa durumla ilgili toplantıda devletin siyasi sıkıntıları çoğalıyor. Padişahımız çaresiz bir derde düştüğünden derdimiz gittikçe artıyor. Sorumluluğu kim yüklenecek? Saltanat tahtına bir hükümdarın gelmesi farz oldu diyerek vaziyeti açıklıyordu. Mithat Paşa da Sırbistan'la barışmaya devletler bizi mecbur edecekler. Halbuki sulh akdi hakkına haiz olan padişahımızın şuuru yerinde değil diyerek doğan zarureti ilan etti. Topkapı Sarayı kubbe altında yapılan karar toplantısında Sadrazam bugün bizi burada hükmü kader cemetti. Sultan Murat Han Hazretleri melek haslet padişahtı. Ne çare ki cüluslarının onuncu günü bir hastalığa müptela oldu. Bugüne kadar idare olunduysa da kendileri düşünce gücünden aciz kaldılar. Yapılan tedavi işe yaramadı. Şeriatın bu gibi hastalığın giderilmesi hakkında tayin ettiği müddet geçmişken iyileşemediler. İşte hakikatı ahval böyledir. İcabı şer'i neyse beyan buyurulsun dedi. Fetva emini Kara Halil Efendi de fetvayı sesli bir şekilde okudu. Müslümanların başındaki idareci daimi akıl hastalığıyla deli olmakla hükümdarlığın gereğini yitirse üzerinden padişahlık düşer mi? Bildirile. Allah en iyisini bilir. Olur. Böylece Sultan beşinci Murat tahta çıkışından üç ay üç gün sonra tahttan halledilmişti. Bu da oldukça enteresan. Zira Padişah Abdülaziz'in de hal fetvasında padişahın delirdiği yazıyordu. Sultan beşinci Murat cünunu mutbik yani uzun süreli akıl hastalığı ve cinnet hali sebebiyle tahttan hal edildi. Yerine daha önce vükela ile görüşüp anlaşan meşhur Abdülhamid-i Sani tahta cülus etti. beşinci Murat Çırağan Sarayı'na götürülmek için saray bahçesinin kapısına getirilen araca bindirildi. Talihsiz Sultan saray avlusundaki askerlerin kendisini son kez selamlamalarına güler yüzle ve elleriyle karşılık vererek saraydan ayrıldı. Devrik Padişah Sultan Murat tam yirmi sekiz yıl boyunca Çırağan'da hapis hayatı yaşadı. Bu süre boyunca kendisi tam üç defa saraydan kaçırılmaya çalışıldı. Bu yaşanan üç vakayı da başka bir videoya ayırmak istiyorum. Zira bu video yeterince uzun oldu. Daha fazla uzamaması adına ilerleyen videolardan birisini bu kaçırma girişimlerine ayıracağım. yirmi sekiz yıllık hapis hayatının ardından öğrendiği bir gelişme onu kahretmeye yetecekti. Kızı Hatice Sultan, Abdülhamid'in damatlarından Kemalettin Paşa ile gizli ilişkideydi. Bu olayı öğrenen beşinci Murat bir kez daha kriz geçirdi. Halihazırda şeker hastalığı ve kanlı basur gibi rahatsızlıklarla mücadele eden beşinci Murat, yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dört tarihinde hayata gözlerini yumdu. İşte efendim, beşinci Murat'ın hayat hikayesi böyleydi.
otuz altı padişah arasında en kısa süreli tahtta bulunan padişahın hikayesi oldukça polisiye bir şekilde yaşanmıştı. bin sekiz yüz kırk yılında devletin muradı olarak doğan şehzade bin dokuz yüz dört yılında birçok üzüntü, hayal kırıklığı ve kötü anıyla dünyadan ayrıldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Ayrıca aşağıda bulunan katıl butonuna tıklayarak da bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden ilginiz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.